TikTok kötüleşmeye başladı ve bu TikTok'u bırakacağız mı biz? Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Naz ve Eylül'le çok istediğiniz mukbang videosunu yapacağız size. Mukbang'ın ne olduğunu bilmeyenler için kısacası yemek yiyip sohbet etmek gibi.
Yemek yiyip konuşacağız.
Bugün menümüzde Türk usulü bir yemek <laughs> var. Zeytinyağlı sarma.
Zeytinyağlı vişneli sarma.
<laughs>
Çiğ köfte, cevizli, humus, humus cips.
Cheddarlı humuslu cips.
Yok.
Hayır, cheddarlı bu.
Cheddarlı bu. Cheddarlı nohut cipsi.
Humus.
Bir de eti form bilmem ne. Yanımızda da kahvelerimiz var ve biz bize sohbet edeceğiz. Belli konulardan bahsedeceğiz. Öyle. Eylül'ün interneti niye bu kadar kötü ve nasıl düzeltebiliriz? Bunu bir tartışalım.
Benim modem ayakkabılığın içinde. Tamam mı?
Tamam.
Benim odamda, ya evimiz o kadar büyük değil.
Ama telefonun interneti de kötü.
Telefonum interneti üç G çünkü dört G'ye geçemiyorum ama dört G'ye geçmişim gibi gösteriyor. Turkcell'e gideceğim ama bir yıldır iki yıldır gitmiyorum.
Bir yıldır Turkcell'e gideceğim diyor bu.
Sinyal güçlendirici aldık.
Her...
Sinyal güçlendirici de o kadar iyi güçlendirmiyor.
Ya...
Ya güçlendiriyor ama hani internet biraz orada kalmış oluyor.
İnternet almaya kasamıyor. İnterneti güçlendirmeye kasamıyor Eylül.
Bu, bu öyle o kadar önemli bir konu değil. Bu et, etli mi bu?
Bayağı önemli bir konu. Ben her seni aradığımda tam olarak on beş saniye yüzünü görüyorum. Donuk bir şekilde, sonra direkt kötü koneksiyon, poor connection'a geçiyor tipin. TikTok kötüleşmeye başladı ve bu TikTok'u bırakacağız mı biz?
Yani ne bileyim, ben büyük ihtimalle bir, bir noktada sileceğim ama ne zaman bilmiyorum. Seneye zaten silmiş olurum diye düşünüyorum.
Bence TikTok ortamı çok değişti.
Eskiden nasıldı ki?
Kimse bu kadar kasıntı değildi.
Bir de bu kadar fazla eleştirme yoktu bir ara.
Aha.
Kesinlikle.
Şu anda son derece fazla bir eleştiri durumu var ve hani insanlar yani hani tabiri caizse üzerine vazife, vazife olmayan şeylere yorum yapıyorlar ve hani bunu kendilerine hak görüyorlar ki aslında değil.
Aha ben.
Bir ikincisi bence şu anda fiziksel özelliklerle ilgili gereksiz fazla derecede eleştirme videoları çekiliyor ve bence bu çok kötü. Atıyorum geçen gün video gördüm. Adam şey demiş işte, Slappy Slappy videosu var ya, başta şey demiş, girls with işte big boobs, o iyi olan da small boobs. E tamam da sonuçta
Artık insanların şeylerini kategorize etmek ve onlarla dalga geçmek bir trend haline geldi.
aynen. Hı hı.
Evet evet.
Yani bir nok bir şey var, tayfa var, kendini çok jüri sanıyor. Bir tayfa var, her şeye çok duyar kasıyor bence. Her şeye fazla duyar kasıyor yani.
Hı hı.
Ben yedi sekiz K iken hiç böyle bir şey yoktu.
Ama yok, yok ki. Yani
Bu kadar büyümemişti TikTok. Büyüdükçe böyle salak...
Daha da özgürleşiyor aslında platform.
şu anda TikTok'ta her dalga geçen TikToker yani.
Evet ama aynı zamanda TikTok kendisi de belli konularda çok sıkı şey, banlardan bahsediyorum mesela.
Aa, bebeğim benim.
Ya hayır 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 hayır.
Bebeğim benim.
Al işte ya, al işte ya.
Ne diyordum? Ha. Mesela, mesela yurt dışında TikTok kullananlar hani donla, bikiniyle şeylerle video koyuyorlar. Biz göbek açık video koyuyoruz. Video sexual yani çıplaklıktan falan kaldırılıyor. Naz ve Eylül'le nasıl tanıştık? Biz Eylül'le iki bin on altı mı?
Hı hı.
iki bin on altıdan beri falan tanışıyoruz. Aynı ortaokuldaydık. Sınıf arkadaşıydık. Eylül başta benden nefret ediyordu. Sonra aradan bir iki yıl sonra asıl bayağı yakınlaştık.
TEOG kampında bir şey oldu. TEOG kampında o cringe yakınlığımız, şeyler, şeyliğimiz geldi.
Aynen sekizinci sınıfta falan. Naz'la biz Na- zaten Naz'ı ismen tanıyorduk. Çünkü aynı semtte oturuyoruz. Bu semt çok büyük değil.
Ortak arkadaşlar.
Aynen çok ortak arkadaşımız vardı. Yani Naz Hacıoğlu'nun kim olduğunu zaten biliyorduk. Aynı ortamlarda da bulunduğumuz olmuş işte birkaç kere. Sadece hiçbir zaman böyle sohbetimiz yoktu. Üçümüzün de çok yakın olduğu bir çocuk vardı. Onun doğum gününe beraber gitmiştik hatta. Ay pardon, beraber dönmüştük çünkü Göktürk'e dönüyoruz diye. Ama yine de hiçbir samimiyetimiz yoktu. Sonra Naz'la biz zaten her yerden takipleşiyorduk.
Ona.
TikTok olur, Instagram olur bilmem ne. Ben Naz'ın TikTok ile ilgili bir şey fark ettim. Ben Naz'a yazdım, dedim ki Naz hani bu ne <laughs> falan oldu.
Hani ben Doğa'yı gördüğüm kadarıyla biliyordum sadece. Sonra Doğa'yla FaceTime yapmaya başladık böyle. Böyle akşamları FaceTime yapıyoruz falan.
Hayır çünkü ona bir şey anlatmam gerekiyordu.
Evet, bir şey anlatıyor.
Bir konuyla ilgili.
Bir şey anlatıyor ama sonra birden böyle garip bir şekilde hani karşılıklı payla... Ya sonra bu karşılıklı paylaşımlara dönmeye başladı ve biz bayağı bir şey konuştuktan sonra işte bir gün Çanakkale'de oturuyoruz, Eylül dershaneye gidiyordu.
Ya!
O da geldi falan filan. Sonra birden, birden biz böyle her gün kahve almaya çıktık.
Görüşmeye başladık. Aynen. Bu ne zaman oluyor? iki bin yirmi Aralık'ın başın, Aralık on ikide buluştuk ilk, yemin ediyorum.
Evet, Aralık.
Öyle mi?
Aralık on ikide buluştuk ilk Naz'la biz.
Çok romantiksin.
Üçümüz. Kes sesini. Aralık'tan beri yakınız iki bin yirmi. Yani herkes bu yıllardır arkadaş sanıyor bizi ama yok öyle bir şey yani. Tanışıyorduk da samimi değildik. Dış görünüş, kendimize eksik, kötü hissetmek, vücut imajı, pozitif body, <laughs> body positivity.
Niye bana bakıyorsun?
Şimdi şöyle, özgüvenden falan bahsetmek istiyoruz biraz. Ee, ben zaman
Doğa biliyor işte. Sen de bazen biliyorum, bazen bilmiyorum. Karışık seninki.
ben zamanla çok vücut imajımla ilgili sorun yaşadım yani. Özgüvensizdim bayağı. Ta ki TikTok'a girene kadar aslında benim özgüven kazanmamın sebebi TikTok'tu. TikTok'ta o gelen güzel yorumlar sayesinde falan bayağı düzelmiştim.
Yorumlar falan mı?
Sosyal medyada gördüğünüz hiçbir şey doğru değil neredeyse. Görüntü açısından diyorum hani. yüzde yüz pürüzsüzleştirici filtre kullandığım zamanlar vardı benim.
Benzemesi.
Photoshop var, Facetune var. Zaten siz de görüyorsunuz internette hani ünlü bir kadın, hani bizden bahsetmiyorum, böyle minik çaplı fenomenlerden bahsetmiyorum da bayağı ünlü insanlar atıyorum bikiniyle fotoğraf koyuyor. Bakıyorsunuz manken hani bildiğiniz Photoshop'la çizilmiş gibi sıfır çatlak, sıfır selülit, işte pürüzsüz cilt falan. Ee, bir saat sonra paparazzi fotoğrafı çıkıyor işte o kadının, aynı kadının.
Ha.
Hı hı.
Tamamen farklı fiziği falan. Hani Evet, dış görünüşümle ben de oynarım. Hani bir fotoğraf çekinirim, bir gözüm öbüründen küçük çıkar atıyorum. Onu evet düzeltiyorum ama hani bu herkeste olan bir şey zaten. Sosyal medyada kendini gösteren bu fenomen dediğimiz insanlar zaten bizden çok bir farkları yok yani.
Bayağı uzun hani bir süredir bu zayıflık güzeldir ya da işte uzun saç, dolgun saç güzeldir. Ya, çok yanlış bence. Olmaması gerekiyor. Hepimizde var. Hepimiz zayıf olmak istiyoruz ama bu zayıf olma isteği gerçekten çok e, hani şey yapıyor. Bir noktadan sonra insanı çok yoruyor yani. İşte zayıf olmadığım için güzel değilim. Bacağımın içi var, göbeğimin yanı var, işte kolumun altı var falan filan. Hayır yani böyle bir şey olmaması gerekiyor. Ama tabii şu an sorsanız hepimiz yani şu anda bütün bu jenerasyon, bütün herkes zayıf olmak ister ama ben bunu da çok yanlış buluyorum ve
Ama o algı eskiye göre daha şey oldu bence.
Düzeldi, kesinlikle düzeldi.
Düzeldi yani.
Bir de şey, mesela benim de kilolu olduğum günler oluyor yani kilolu hissettiğim yani daha doğrusu. Çünkü bir günden yani mesela dün akşam zayıftım, sabah ay ben bugün çok şişkoyum olmuyor tabii ki ama ben kendime ya
Bana oluyor. <laughs>
benim de oluyor bu arada.
hayır yani ben cidden kilo almış olmuyorum sabah uyandığımda.
Evet, çok psikolojik bir şey.
Psikolojik bir şey bu. Mesela o gün atıyorum video koymuyorum kötü hissettiğim gün. Sivilcem çıkıyor atıyorum. O gün mesela ben zaten Instagram'a, TikTok'a niye kötü gözüktüğüm bir video ya da fotoğraf paylaşmak isteyeyim ki?
Herkes zaten hep iyi anlarını paylaşır. Kötü olduğu şeyleri şey yapmaz.
Evet. Poz vermediğimiz bir fotoğraf yoktur bizim.
O yüzden o yüzden insanlar sanıyor ki onların hayatı hep harika, hep çok iyiler, işte bilmem ne. Çünkü ona hep iyi anlarını paylaşıyorlar yani.
Evet işte. Ama herkesin kötü anı da oluyor yani. Fiziksel açıdan da psikolojik açıdan da. Ki mesela herkesin mesela karşı cinste veya farklı cinste, aynı cins olabilir. Beğendiği tipler oluyor. Mesela atıyorum ben sakallı erkek beğeniyorum bilmem ne. Ama mesela bu tip uzaktan okey. Ama bir çocuğu ben atıyorum çok beğendim. Ağzını açtığında boşsa o tip benim için siliniyor. Kanka biliyorum yapma.
<laughs>
Ya bir dakika.
<laughs> Neden Naz dışlanıyor diye bir şey var.
Bence insanlar ne zaman atıyorum bir ikili video koysa diğeri dışlanıyor diye düşünüyor.
Mesela ben son bir haftadır Eylül'le TikTok'ta videom yokmuş benim. Farkında bile değilim.
Evet, biri yazdı. Abi Eylül niye hiç yok ya, ne oluyor falan filan.
Evet.
E, dans edemiyorum. Dans videosunda yokum abi.
TikTok'ta benim içeriğimi zaten biliyorsunuz. Şarkı söylüyorum. Sabah uyandım tipten ondan sonraki tipime dönüşüyorum. Ya da dans ediyorum. Dans etme videolarında da genelde Naz'la çekiyorum. İkili danslar varsa falan. Çünkü Naz profesyonel dansçı yani. Öyle minik bir etken var. Naz'ın dışlanma şeyi de hani biz Eylül'le çok anımız var. Naz ve bize göre. Çünkü kaç beş yıldır beraberiz. Son iki yıldır özellikle falan her gün beraberiz. Bir ara streakimiz vardı. otuz gün falan.
Harbi Avusturya zamanı.
Hiç aralıksız. Beraber yurt dışına da çıktık. Şehir içi tatile de gittik. Kısmet olursa Fethiye'ye de gidiyoruz üçümüz bu yıl işte.
Ay lütfen ya.
Evet evet.
Aynen işte. Naz'ın başka arkadaşları da var. Ben Mert ve Eylül'le görüşüyorum. Bir de Naz işte. Ama Naz'ın... Ya! Oğlum sus! Sus!
Kısacası Naz'ın başka programları da oluyor. Yani şu an tabii.
Ya benim en fazla programım site içinde arka, başka arkadaşımla buluşmak oluyor.
O yüzden Naz dışlanmıyor. Sadece aynı anda üçümüz de her gün buluşamayabiliyoruz. Herkesin programı uymuyor. Ben ve Eylül'ün programı uyuyor. Mesela dün müydü? Dün Eylül'le bir saat falan buluşabildik. Gitmesi gerekti. İkimiz kaldık yani. Bu dışlanmakla alakası yok. Tamamen programların uyuşmasıyla alakalı yani.
Ya da eğer dışlanıyor olsaydım şöyle olurdu. Ben Doğa...
Ama insan artık bunu şakasına demiyor mu?
Yok, hani, yok gerçekten ciddi alan varsa diye şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ciddiyen var mı hala?
Hani dışlanıyor olsaydım ben Doğa ve Eylül'le de ikim, yani ikili tek buluşmazdım. Ben Eylül'de tek başıma kaldığım da oldu. Doğa izin alamadığı için. Şimdi atıyorum Doğa'nın bu akşam bizde kalma şeyi de var. Atıyorum bizim siteye geliyor ediyor. Onlar ikisi buluşuyorlar ben gidemediğimde falan ama genel olarak zaten yaptığımız ikili olsun, üçlü olsun bütün programlardan birbirimizin haberi var. Yani gidemediğimiz için olmuyor bazen ya da öyle denk geliyor.
Yani biz şey yapmıyoruz Eylül'le buluşurken.
Ay bugün Naz gelmesin.
Naz'ı çağırmayalım. Bugün Naz gelmese hiçbir zaman olmuyor. Gruba yazıyoruz zaten. Gelebilen geliyor. Hot Girl Summer mı? Manita ile yaz mı?
Ya kişiden kişiye değişir. Ben ikisini de yaşadım açıkçası. Yani <clears throat>
Ben de.
Ben fikrimi açıklamak istiyorum sonra.
bak Manita'yla e, Summer'ın e, kötü, bak çok iyi. Çünkü hani hep birlikte olduğun birisiyle böyle bütün yazını eğleniyorsun, geçiriyorsun falan filan. Ama şöyle bir sıkıntı var. Atıyorum o gittiğinde, ya bana öyle olmuştu. Hani o olmadığında sen tek başına bir yerdeysen doğru düzgün eğlenemiyorsun diyeyim.
Evet. Evet.
Hani hep birlikte olman gerekiyor sevgiliyle şey için.
Evet.
Ya tabii kişiden kişiye değişir. Herkesin sevgililik ilişkisine göre değişir de.
Benim fikrimce şöyle. <clears throat> Ben açıkçası e, bekarlığı tercih ederim. Zaten öyle yani yedi yıldır falan. E, en son ortaokulda falan bile çıkmıştım.
Abi bekarlık çok daha iyi bence.
Ama şöyle bir şey var. Ya mesela ben kendim için konuş söyleyeceğim bunu. Birini hani çok seviyorsam, gerçekten gözüm döndüyse sevgiden sıkıntı değil yani. Bütün yazımı ve hani benim tarzım bir insansa aslında bu Hot Girl Summer'da yaptığım şeylere o kişiyle yapmayı da tercih ederim yani.
Aynen.
Çünkü çok da güzel olur. Atıyorum iki, ikiniz bara gidiyorsunuz. Days bar mesela ya da triple date bizim. Triple bar. Ama bayağı sarmaz mı?
Altı kişi bara mı gideceğiz?
Kanka stand olur yani.
Yok.
Sen de olur yani.
<laughs> Tamam peki stan olsun.
<laughs> Ama var da içtiğini ödüyorsun biliyor musun?
Okey, ne fark ediyor amına koyayım?
<laughs> Doğa bir kere Daisy'nin barına gitti. Ve bir ay boyunca sadece Daisy'nin barında içtiğini ödüyorsun. Bunu, bunu konuş.
Helin Sözcan'ın bir TikTok'u vardı. Hat, hani yazımı boyfriend'de geçirmeye okeyim ama Allah bana dört erkek yolluyorsa sekiz erkektir o. Kısacası Hot Girl Summer'ın özelliği hani böyle farklı insanlarla, daha fazla insanlarla zaman geçirmek. Eğer sevgilin varsa bunu çok yapamıyorsun diyelim. <laughs> O yüzden hani ikisinin de güzel yanları var.
Ama mesela şu tarihlerde özellikle konuştuğunuz yoksa konuşmaya başlamayın kimseyle. Yazınızı <laughs> yaşayın. İlişkilerde yaş farkı.
Olgunluk tabii çok önemli. Ya, hani on beş yaşındaki bir kız bizden de olgun olabilir.
Şimdi bakın. Evet, aynen. Şöyle diyeyim, mesela yirmi yaşında bir erkek var atıyorum. on altı yaşında bir kız var, tamam mı? Bu bilinen bir şey. Kızlar erkeklere göre daha önce olgunlaşıyor, daha hızlı olgunlaşıyor. O yüzden evet, doğru bu cidden.
Bu arada biyolojik açıklanmış bu net.
Eğer on altı yaşındaki kız yirmi yaşındaki erkeğin olgunluğundaysa ve ona göre davranabiliyorsa, kafaları uyuşuyorsa okey. Ama mesela sen yirmisin, ben on altıyım, biz çıkıyoruz. Ama senin kafan on altı yaş erkeği gibi. Ben on altı yaş kızı gibiyim. Ben senden yine daha olgun oluyorum.
Ha.
Ama tam tersi oluyor çünkü kızlar zaten daha önce ergenleşiyor. Birisi yirmi yaşındaki çocuk veletse ve beyni olgun değilse o on altı yaşındaki kızla aynı olgunluğa sahip olur ve iğrenç olur, anladın mı? Hani kötü yani ol...
Ya evet.
Ya da yirmi yaşında kendini çok büyük sanıp on altı yaşında hani ne bileyim hep küçük kızlar atıyorum on beş on altı yaşındakiler hep böyle büyük şeylere bakar ya, biz de öyleydik çünkü.
Biz de öyle.
Şimdi mesela ben şey diyeceğim bir de. Sanki böyle çok bir, bir şey bokmuşum gibi konuş, konuşmak istemiyorum ama şu ana kadar bay, hayır bayağı bir insanla şimdi flört ettim.
<laughs> Niye kendini o kadar küçümsedin amına koyayım? Konuş yani.
Ve hani en en sevdiğim flört insanları hep böyle yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç falandı yani.
Şu ay mı?
Naz bize bir şey pay...
Şu an mı yoksa on beş yaşındayken mi?
Şu an.
Ha.
Oha yok kanka.
Yuh yani o da gönül gönül ota da ota da bak, bo, konar, boka da konar.
Ne bileyim oğlum. Zaten suratımıza öksürdü. Şu an koronaysa koronayız.
Benim de mesela gidip böyle benim yaşıtım insanlara ya da saçma sapan tarzda insanlara konduğu da oluyor yani ama sonuçta genel olarak bence e, yaş farkı o kadar sıkıntı değil.
Kafalar uyuşuyorsa okey.
Evet, ben buna getirecektim.
Ama ama yirmi yaşındaki erkekle on beş on altı yaşındaki çıktığı kızın kafa yani yaşındaki bir erkek gibi davranıyorsa olgun değildir zaten.
Enerji önemli, enerji.
Toksik erkekler. Sen konuş bence.
Konuşuyor.
Benim hiç başıma gelmedi. Yani.
<laughs> Diyor ama yani. Bütün dünya biliyor yani.
Benim hiç başıma gelmedi açıkçası.
Ya ben erken kurtuldum diyelim. Çünkü eligible değilim.
Ben senin yaşadıklarını yaşasam, ben öyle bir erkek karşıma çıksa ilk şeyini bırakırdım.
Ben sadece toksik erkekler hakkında bir şey demek istiyorum. Her yerdeler.
Çok farklı çeşitleri vardır.
Her yerdeler.
Ee,
Çok farklı çeşitleri var. Hayatında bir kere bir insan bu acıyı tadıyor bence.
ve şöyle bir şey var. Ee, mesela toksik bir erkekle toksik olmayan bir kız bir ilişkiye girdiğinde ama erkek kendini farklı tanıttığında kız da toksikleşiyor. Ben mesela toksikleştiğimi hatırlıyorum.
Evet.
Yani onun davrandığı gibi ben de ona davranmaya başlamıştım ama öyle değildim aslında. Hani o toksik şey yapınca hemen bulaşıcı bir şey yani.
Ama dünyadaki en zor şeylerden biri, ben de yaşadım, bunlar da yaşadı. Yakın arkadaşını toksik bir ilişkiden çıkarmak kadar zor bir şey yok. Yemin ediyorum dünyanın en zor şeyi falan.
Evet ve şey de çok zor. Arkadaşının sana direniyor olması böyle devamlı devamlı.
Halinden anladım.
Sonra sana, sana böyle laf sokması falan.
Aa. Yani şöyle diyeyim, ben Kendim de gördüm. Ondan da gördüm. İmkansız arkadaşına yardım etmek ve o ilişkiden onu çıkarmak gerçekten imkansız.
Bu arada e, toksiklik, yani erkekli, toksik erkekler var ama e, genel olarak mesela ben
Toksik kızlar da var.
Zaten.
toksik bir insanım çünkü nedenini söyleyeceğim. Arkadaşlıkta falan değil ama e, beni çeken şey bir insana toksiklik oluyor. Yani böyle hani aynı a, a, aynı
Koşturma peşinden koşturma
Aha.
frekansa gitmesin, bir göstersin, bir geri çekilsin.
tarzı ama.
Benim aklıma girdiğinde ben şey oluyorum böyle hani beni üzünce şey oluyorum ve bu çok büyük toksiklik. Yani bu gerçekten kendine zarar verme, Stockholm sendromu mu ne yani?
Ben de aynıyım. Direkt aynıyım.
Evet, Stockholm sendromu.
E, Stockholm sendromu bu yani ve çok büyük toksiklik. Toksikliğin babası yani. O yüzden
Ama bence şey de şey de var yani mesela e, o chase'i sevmek de var. Hani kaçan kovalanır muhabbetini sevmek de var.
Benimki, ben direkt o Chase'i çok seviyorum.
Chase'in
Ben de seviyorum ama toksikliğe girmez çok yani.
te,
Mesela bir çocuk bana çok iyi davransa, ayağıma yatsa, istediğimi yapsa ben istemem. Ama bir çocuk daha böyle kaçan gibi çok ilgili yok, ilgisiz davranınca daha ilgili çekiyor.
Evet. Benim şey anlatmaya çalıştığım oydu.
ama Chase sonuçta hani bir chase varsa sonunda bir yere ulaşabilecek şeyi kovalarsın. Ulaşamayacak şeyleri kovalıyorum ben yani.
Ha.
Oğlum zaten elinde olan şeyi istemezsin ki hani daha fazla.
Ha.
Başka bir şey istersen ona ulaşınca artık onu isteğin gider. Çünkü almışsındır,
Ha.
Ama seni yaralayan
elindedir yani.
Benim hala isteğim gitmedi, ne yapacağım? L G B T hakkında ne düşünüyoruz? Şunu, ben şunu anlamıyorum.
Bir insanın
Bir insanın başka bir aynı cinsten birini sevmesi sana niye batıyor?
sana evet sana ne?
Sana ne etkisi var?
Senin hayatın mı? Sen çıkma, sen karşı cinsle şey yap yani.
Hani sana göre günaha giriyorsa işte atıyorum Müslümanlığa aykırı bilmem ne diyenler oluyor yani. Kanka onun günahı.
O, o kendi günü harbiden çok çok saçma bir kafa yapısı.
Kendi şeyi yani. Bu arada bir şey değil mi? Ağır koruma, böyle ağır homofobik olan insanlar kesin gay.
Aynısını yüzde yüz düşünüyorum.
Yüzde bin.
Yüzde iki yüz bin
Değil.
işte e, cinsel yönelim olsun, ırk olsun, işte e, ekonomik durum olsun. Herkesi bir bir sınıfa sokma çabası var. İşte yok biseksüel hem kızlara hem şeye.
Aha.
Mesela insan illa biseksüel, lezbiyen, gay ya da e, heteroseksüel olmak zorunda değil. Bir insana ilgi duyuyorsa okey ya eyvallah, gerisi neden bu kadar herkesi ilgilendiriyor? Bu kadar sınıflandırma gerekiyor. Herkes insan, karşındaki de insan sonuçta, ilgi duyuyorsa duyuyor yani.
Ama Eylül köpeklerden hoşlanıyor. O ne oluyor?
O istisnalar
hot dog.
İnsanların bizim hakkımızda düşünceleri bize önemsip ilgileniyor muyuz? Önemsiyor muyuz? Kötü düşünceleri diyelim. Ben hiç önemsemiyorum.
Yani
Sen önemsiyorsun.
ben bir çok önemsiyorum, bir hiç önemsemiyorum. Anlamıyorum.
Evet. Terazi burcu yükselen ikizler.
Bu, bu konuda da çok dengesizim. Ya bir hiç, yani hiç umurumda olmuyor.
Ya şöyle diyeyim. Ben şöyle düşünüyorum. Mesela bir yorum geldi. User bir iki üç dört beş, tamam mı? Diyor ki kapı. Şişko diyor bana atıyorum.
E, yüzüne söyleyemez bunları.
Hem yüzüne söyleyemez hem de ben tavsiye almayacağım bir insandan niye Eleştiri alayım?
Evet,
Ma ben senin tavsiyeni de almam ki zaten. Senden tavsiye de istesem yani almam. Eleştirini de bana o yüzden etkilemiyor.
Ya bir de insanlar mesela şey diyor. Abi eleştiri kabul edemiyorsan TikTok'u sil, yorumlarını kapa. Bu bak eleştirinin bir çizgisi vardır. Net bir çizgisi vardır. Yani ondan sonra of kapısını o yapmak eleştiriye girmiyor. Bu yani bir şekilde kendi özgüvensizliğinden saygısızlık yapmaya giriyor abi yani.
Ki bana bana mesela YouTube videolarıma eleştiri geldiği zaman da mesela arkaya bu müziği koymasan bence daha iyi olabilir ya da başını kısalt bilmem. Bu eleştiri.
Onlar çok iyi yani, tavsiye gibi. Tavsiye eleştiri.
Aynen ama kapısın, tipini düzeltsene, <coughs> makyajını düzgün yapsana, hani daha düzgün.
Ya da işte eyeliner'ını da şöyle çeksen güzel yakışabilir sana. Tamam bunu yaz.
Aynen mesela ben zaman bazen bir aralar çok ince çekiyordum eyeliner ve böyle yukarı doğru çekiyordum. Fotoğraflarım bile var yani, hatırlıyorum. Hep şey der, biraz daha kalın çeksen daha güzel durabilir yorumları geliyordu bana. Bunlarda kötü bir şey yok zaten. Sosyal medyaya açık olmamızın sebebi hem hayatımızı insanlara sunuyoruz. İyi ya da kötü eleştiri geleceğini bilerek zaten koyuyoruz sosyal medyaya kendimizi. Ama bazı insanlar o direkt zorbalık zaten, eleştiriye falan girmiyor.
Şöyle bir de aynen şöyle bir şey var. Şimdi bir insana iyi yorum yapmak tabii ki hep herkesi iyi hissettirir ama kötü kötü yorum yapmak tam şey diyorsunuz işte. Sosyal medyaya giriyorsan kötü yorumları şey yapacaksın. Ama hani
Biz zorbalanmak için girmiyoruz yani.
yani bir videoyu kimse kimseye zorla izletmiyor. Yor- kötü yorum yapıp insanları insanların canını yakmak yerine gidip hani videoyu geçebilir, unfollowlayabilir, engelleyebilir.
Şu kardeş.
Hani daha mantıklı çözümler var. Neden insanlara işte
Bir de benim şey komiğime gidiyor. O yorumu atıyor ya, o videonun etkileşimini arttırıyor.
Hmm.
Yani yine de sana yarıyor o yorum.
nasıl
Kişiden kişiye de göre değişir ama bu kötü yorumlar mesela benim Naz'ın Eylül'ün için o kadar değil ama o yorumu attığın kişinin mental şeyini bilemezsin. Mesela çok kötü bir gün geçiriyor biri, atıyorum. Gerçekten kendiyle ilgili çok kötü hissettiği bir gün, çok kötü bir gün. O yorumu görmesi, o yorumu görmesi onu o kadar etkiliyor ki belki bir insanı ölüme bile sürükleyebilir o yorum.
O bana çok oluyor.
Gerçekten bir insanın neler yaşadığını bilemezsiniz kameralar arkasında.
O şey çok etkiliyor. Mesela ben iğrenç, benim çok günlerim oluyor öyle. Atıyorum bir gün iğrenç hissettiğim bir günde öyle bir yorum gördüğümde çok takıyorum o yorumu. Ama mesela kendimi iyi hissettiğim, yani nadir de olsa <laughs> iyi hissettiğim günler oluyor. O zaman hiç takmıyorum. Ha, ne diyor bu abi falan deyip geçiyorum yani.
Evet işte.
iyi yorumlar okey bana kendimi çok iyi hissettiriyor ama kötü yorumlar mesela atıyorum kötü yorumlar okuduktan sonra bir süre video atasım gelmiyor. İstemiyorum.
Ama işte bu o senin etkilemiş oluyorlar ve bunların sizi etkilemesine izin vermemeniz lazım. Çünkü sizi içten içe kimse tanımıyor sosyal medyada. Benim seni tanıdığım gibi kimse seni tanıyamaz kamera arkasında.
Dışarıdan gördüğüm bir videoyla yargılıyorlar, öyle düşün yani.
Aynı dışarıdan hani sanarsın annelerini öldürdün yani. Öyle bir şey yazıyorlar ki bir de.
Evet.
Ki kitlen büyüdükçe artıyor. Zaten bir insanın ne kadar hater'ı varsa o kadar daha yüksektir. Çünkü ben o mantıkla gidiyorum ve dediğim gibi hani bunu demin de dedim zaten.
Evet.
Ben senden tavsiye alır mıydım? Hayır. E bana verdiğin eleştiriyi niye takayım o zaman?
Bana bir etkin yok sonuçta yani. Sırf user bir iki üç dört sana kapısını dedi diye ben eve gidip niye alayım abi?
Laf e-
Oha. E beni! Ya ben, beni, beni öne atmayın ya!
Git! Gitti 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 gitti. Gitti gitti. Git. Naz nereye gidiyor?
Uzak mesafe ilişkisi sizce yürütülür mü?
Birisini gerçekten seviyorsan ve hani gerçekten ben benim açımdan mesela kör kütük aşık olsam yürütürüm. Bir ilişkinin bir heyecanının olması gerekir ya. Hani uzun mesafede hep buluşmuyorsun. Her saniye birlikte değilsin ve o buluşmalarınız çok özel oluyor.
Bir de
Hani uzun
Evet.
özlem
süre buluşmayıp birden buluşuyorsun ve o anlarınız oluyor ve çok en maksimum derecede iyi geçirmeye çalışıyorsunuz.
özlem duygusu gerçekten çok enteresan bir şekilde
Özlemek gerekiyor.
Hı hı.
insanları birbirine bağlayan en büyük kriterlerden biri bence.
Abi özlemiyorsan ne, ne yani? Hani heyecan yoksa özlemiyorsan. Ya tabii bir sevgi bir yere kadar ama sevmek her şeye yetmiyor.
Evet. Yani o sevgilin olması senin rutinin haline gelmemeli.
Niye baktın bana?
Gönderme yaptım çünkü.
Yani şimdi ben ben long distance'ı çok açıkçası hani e, yapılabilir bulmuyorum çok aşırı sevmediğimiz takdirde ama ya çünkü e, hani fiziksel temas ayrı bir olay. Yani hani FaceTime'dır, e, işte Zoom'dur, bilmem nedir, her ne boksa yani okey. Bir noktada görüyorsun, ediyorsun, konuşuyorsun, her şeyden haberdarsın. Ama bir insanın hani physical presence'ı gerçekten bence çok önemli.
Mesela benim son zamanlarda güvenim çok yok diyelim. <laughs> Yani o yüzden mesela ben şu an uzak mesafe ilişkisi yaparım atıyorum ama sıfır güvenle yaparım.
Bence de olmasın.
Kim olursa olsun. Yani yapılır, yapılır ama saat farkı varsa özellikle bir uzak mesafe.
Abi kimseye hemen güvenmeyin abi. En az bir minimum bak minimum bir iki ay geçecek. Onu iyice tanıyacaksın abi. Bütün kılcal damarlarına kadar tanıman gerekiyor onu ki güven. Hemen güvenmeyin kimseye bak. Bak Eylül demişti dersiniz. Lütfen. Lütfen.
Bir dakika arkadaşlar, ücretli çalıştığımı belirtiyorum, anlamıyor.
Sürpriz konuk uğradı yanımıza. Ay!
Şu ana kadar ne kadar?
Seni çok istiyorlar Mert.
Herkes istiyor.
bin lira kazandım, yüz lira kazandım.
Ya gitme. <laughs> Herkes Mert'i istiyor abi lütfen.
Herkes Mert'i istiyor. Bakayım lütfen diyorsun bana ama.
Ya gel kal yani. Mukbangımız bu kadardı. Umarım güzeldi. Bundan bir tane daha isterseniz söyleyin, yaparız yine tayfayla.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çiğ köfte var.
Bütün hepimizin sosyal medyalara da aşağılar eklemeye çalışacağım. Teşekkürler.
Görüşürüz.